Evet, bugün göğüs günü, hemen konuya giriş yaptık. Bizim salonda bir tane çocuk var, sürekli böyle yapıyor amına koyayım şöyle. Ne yapıyorsun amına? Yarram, daha on altı yaşındasın. Ne yapıyorsun amına?
Sizce natürel mi?
Hiç sevmiyorum öyle lavukları. Hiç böyle vücudu olmayıp da sürekli poz veren bicileri var ya. Onlar aman o videoyu iz-, bu videoyu şu an öyle izleyen lavuklar varsa var ya.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu
İstanbul Maltepe gelin oğlum. Hepinizi sikeceğim. Hepiniz bu spor camiasından ben sileceğim amına koyayım. Kimse yapmadı. Ben yapacağım. Anasını sikeyim. Bize var ya, bütün markalara yürüyoruz. Hardline, Ocean, I Q, Grizon, Grizon. Yolumuzu bulmamız lazım. Ama yani şu Resul abilerimiz de yani şuradan bunu etme. Hani genç sporcuyuz biz de arkadaşım. Bugün üç kutuya iki bin lira para verdim yani.
Bir milyar yedi yüz elli milyon.
Ayıptır, günahtır. Shred Brothers. İnsan biraz makul tutar fiyatlar yani. Tamam kalitelisin eyvallah. Tamam bu da güzel. Ama yani insan biraz şey olur. Sen söyle adını. Yani para olarak biraz düşük tutar yani maliyetlerini, zartını, zurtunu kardeş. Bu ne böyle? Şimdi dediğim gibi bugün göğüs günü ve ee, göğüs günü ne bekliyorsun ki? Hayır ne bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Göğüs, chest press.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani.
Chest press yok. Bench press, incline bench press, fly. I can fly.
Aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Şey. Böyle yani. Çıtırdan bitme. Shaker'ımıza su koyuyoruz.
Allah Allah.
Onu sikeyim, çok koydum lan. Neyse bir şey olmaz. Fazla sudan bir şey olmaz.
Elini ayarını sikeyim.
Shaker'ın kapağı gitti. Evet şimdi koyuyoruz bunu. İçinde Protein Ocean I Q ve eee Hardline olan içeriğimizi Grizon Shaker ile karıştırıyoruz. Kolum bir abi güneş ışığı işte, güneş ışığı farkı görüyor musun bak.
Vücuttaki suyu hala atamadım. Onun sebebi neden olmuyor. Gerçi ben bunu niye buradan aldım şimdi? Benim daha işim var mutfakta. Vücuttaki suyu niye atamıyorum hala anlamadım. Ve en önemli şey göğüs için. Siktir lan! Yani ben bağıramaz mıyım mutfak? Sadece Göktuğ Alaf'a özel bir şey mi bu?
Serdar sus, çenen yayını sikeceğim ha.
Hayırdır? <laughs> Bakayım herkese şey. Laf edin, beni bulup sikecekler beni. Evet, şimdi bunu açıyoruz. Bak bak. Allah böyle açılır. Allah diyorum, adam benden on yaş büyük neredeyse. Abarttım biraz. sekiz, iki, altı oradan sekiz yaş büyük. Hani sekiz yaş büyük. Bir şey olmaz, en büyük ortanca abimle yaşıt. Bir sürü video atıyoruz. Amına koyayım dört yüz, beş yüz, altı yüz izleniyor. Sabah bir tane Eccentric Avengers'ta Thanos'un kapıştığı ne öyle bir video çektim. dört bin izlendi amına. Böyle bir saçmalık mı var ya? TikTok! Bana niye ban yaptın TikTok?
TikTok bana niye ban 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 yaptın?
Evet dostlar. Kombin böyle. İçimdekini antrenmanda kullanacağım. Altıma da normal klasik siyah haşofman. Sodayı ben niye açtım diye kendime bir tereddüt ettim. Olmayan saçım bozulmuş, bir saniye. <laughs> Ve onun dışında dışarıdan üst göğsümüz gözükmüyor ama yapacak bir şey yok. Belki çok eserse başını çekerim ki esecek spor salonu orası. Ben o yüzden bu ikisini de çekerim yukarıya. Böyle durduğuma bakmayın şimdi. Şimdi bir çorap sekansı. Bacaklarım çok kötü ağrıyor. Ee, şey yapacağım gün. Cumartesi pazar kardiyo yapıyorum. Ee, cumartesi günü gittim yetmiş kilo squat attım sıfır katla. Bu arada squat'ımın maksimumu kırk. Onu da söyleyeyim. Barsız kırk.
Neredeyse boş yapacak amına koyayım.
Yani siz düşünün artık. Sıfır kartta yetmiş atan beni. O yüzden bacaklarım biraz çıtırdan ağrıyor. Onun dışında seçmeler olduğu için partilerin arabaları geçiyor.
Şey. Ee, evet Ahmet. Ne yapıyoruz Ahmet? Balık sodaya çıtır bir limon sekansı. Ya Göktuğ Alaf var ya. Amına koyayım, herkese sekans öğrettin öğrettin. Ağzımıza taktı ya sekans sekans sekans. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olan. Engelliyi kandırmayın kardeşim.
Engelliyi kandırmayın kardeşler, engelliyi kandırmayın.
Durduk yere şey e, Göktuğ A, A neydi lan? Göktuğ ne ya şey Hakan Yağar şey replikleri geliyor aklıma. Yapacağımız şeyi söylüyorum. Bu arada ee, sesim nasıl? Bunu büyük ihtimalle başa da koyabilirim, sona da koyabilirim. Montajda bilmiyorum. Kafama göre nasıl eserse, modum nasıl olursa. Ki bunu da büyük ihtimalle bugün bugün yayınlayabilirim ama yarın da yayınlayabilirim. Hiç belli olmaz benim sağ solum. Onun dışında ee, şöyle bir şey, şunu atacağız şimdi, bu köpürecek tabii. Sesim nasıl, güzel mi? Değilse şey alacağım. Ee, bir üç dört bin lira bir kamera alacağım. Veya beş bine. Yine bir üç dört bin lirada bir mikrofon alacağım. Wireless'li. Sonra Göktuğ Alaf gibi şapkamıza takacağız Rode'u. Amına koydum beyler.
Amına koydum.
Burada böyle taşak geçiyoruz ya, seviyoruz tabii Göktuğ abimiz. Türkiye'mizin ee, milli gururlarından. Ee, güzel bir abimiz. Çıtır bir abimiz. Hafif deli sekansları var.
Bahane? Bahane.
Ama o yöne onu Göktuğ Alaf yapıyor belki de. Belki de diyorum çünkü çok yönü var. Çok yönü olduğu için ee, ne onu Göktuğ Alaf yapıyor? Pardon.
Pardon.
Bilemiyorsun. Ama bence onu alaf yapan, Göktuğ Alaf yapan şey ee, yüz elli kilo olması ama. <laughs> Bu arada aile evinde zordur bu iş. Aile evinde yaşayan Blanka son dört ay içinde otuz kilo aldı.
Ailesiyle beraber yaşayan Blanka son dört ayda otuz kilo aldı.
Şunlara her gün babam gelip bunlarla mı yaşayacaksın sen diyor. Öleceksin, gebereceksin falan diyor. Ya o derece artık TikTok cringe tayfaya falan döndü. Hakaretler ediyor bana. Onun dışında evet. Yep buddy. Right mate.
Yep yep. Aa, beni de meteor yapan beyaz kulaklığım ve o kadar yani. Beyaz kulaklığım. Ne diyeyim daha? Suyu aldık. Atlete, atlet değil, atlet içinde. Ee, tişört aldık. Su aldık. Ee, kreatin, E A A, e, Electrolyte Blend. Ee, onun dışında e, you um, powerlifting? Yok, you know powerlifting. Sportman. <laughs> I was.
I was.
Neyse, ondan sonra bu şey bu arada şey öncesi sekansı. Ben niye hep sekans diyorum? Bir kendin, kendine gel amına koyayım. Şey söyleyeyim hemen. Ee, spor öncesi şey idman, şey, idman diyorum yemeği. Biraz patates kızartması. Biraz evet çıtırdan bir diyeti biraz salladık. Onun dışında tavuk üstüne köri sos. Sadece köri sos. Tavuk bu arada ızgara. Şu kafamda yağlanınca anasını sikim var. Yarrak gibi oluyor saçım. Zaten yok. Onun dışında bir de yağsız tuzsuz pilav. Zaten yağ ve tuz yeterince yerinden aldığımı düşünüyorum. Şimdi ayakkabıları aldık moruk. Evden çıkıyoruz. Evet. Şimdi dışarıdayız. Arkadaşımızı bekliyoruz. Sıcakmış hava. Güzel çıtır bir hava var. Dışında martıları, kargaları falan duyuyorsunuzdur belki. Bakalım bir şeyler yapacağız. Ve şu anlık beklemedeyiz. Onun dışında Ali'yi aradığım saati ve geldiği saati yazarım ekrana çünkü hep geç kalıyor. Böyle kalk kusura bakma ya, kalk ya, şöyle oldu ya, kalk ya diyor. Onun dışında salon önünde görüşürüz beyler. İdmandan da bir beş altı dakika, beş dakika koyarız. Bench press'i gösteririm, incline bench press'i gösteririm. Onun dışında fly'ı gösteririz bir çıtır. Bir de bir alt göğüs çaktık mı tamam, bitti bizim idman. Yarım saatte bir kardiyo çaktık mı temizdir. Onun dışında buna kodumun tövbe tövbe susana ya. Onun dışında eve gittiğimiz zaman da çıtır bir protein, whey protein. Çıtır bir whey protein atarız. Günü böylece kapatıp yarınki güne odaklanırız. Şimdilik see you.
Senin maçını izliyordum lan. Hangi maçı? Valo maçını.
Videoyu başlatmayı unuttum ben ya.
Hangisi lan? Bankeli mi? Yok lan. Heaven Heaven.
Evet geldik.
Fox Nine.
İdmana doğru. Pardon, spor salonunun önüne doğru, idmana doğru gidiyorum.
Seni şey övüyorlar lan.
Bakalım. Kesin çok dolu ya. Kesin çok dolu ya. Şuraya bak. Oranın önü doluysa biz yarrağı yedik amına koy. Bakalım ne yapacağız. Evet. Hadi git la.
Herhangi bir yerde bulamıyorum.
Şimdi bench press girelim bakalım Smith Machine'da. Bakalım ne olacak. Sonumuz hayır olsun. Kaç kilo? seksen kilo. Beraber. Benimle beraber. Şunu çek, yedi yapamazsın dedi bana. Obez. Whopper menü.
Şu an hayır kanka.
Big patates kızartması.
Bak şeyimi katı.
Amına koydum şişko da yapamazsın diyordu bak çekme.
Çekme abi, istemiyorum. Telif atacağım.
Ya adam böyle sikerler. Diyetteyken bile seksen kilo easy çıtır. Şey, <coughs> Eray Öz, dümenden ağırlık. Bak ölüyorum. yetmiş kiloyu nasıl atacağız ya?
Bahane? Bahaneler.
Sen bilme lan bok.
Gülme sikerim belanı senin. Bok.
Ne anlatıyor kanka?
Boş yere gülüyor ya, kamera bak. Dur ya. Kamera me.
Amına koyduk beni.
Amına koydum.
Evet kankalar, şimdi fark ettim. Videoyu kapatmamışız. Yorgunluktan unutkanlık, B on iki eksikliği falan filan. Yine klasik bir gün. Eve geldik, protein tozumuzu içtik. Yarınki öğünümüzü hazırlıyoruz. O hazırlanıyor şu an. Onun dışında değişen bir şey yok. Önceki videoda nasıl bittiyse gün aynı şekilde. Devam. Bir gelişme olduğu za-, zaman zaten açıyorum direkt kaydı. Şimdilik görüşürüz. Bir dahaki antrenman videosunda. Ee, sesim biraz az geldi bu videoda biliyorum. Ka-, salon çok kalabalıktı ve müzik aşırı derecede yüksekti. Zaten yakın zamanda bir salon değişimi yapacağız. Yani artık kameraları kamera için tripod almak zorunda kalabilirim. Pek emin değilim, bakacağız. Haydi görüşürüz. Herkese iyi basmalar.